Nurdağı Kültür ve Araştırma Sanat Derneği programını düzenlediği Hükümlere Moral programının hakkında bilgi almak istiyoruz.
Evet. Nurdağı Kültür Araştırma ve Sanat Derneği Başkanı Selami Kurt. Bugün derneğimizin yönetim kurulunun almış olduğu Orhan Oyanık ve Fatma Özger Bilgiç şair ve yazarlarımızın eşliğinde, sunuculuğunda, organizasyonunda hükümlü ve tutuklara bir moral gecesi düzenledik. Bu moral gecemizin amacı hükümlerin deprem sonrası moral ve motivasyonlarını yükseltmekti. Onların da bizden biri olduğunu, bizim çocuklarımız olduğunu hatırlamak amacıyla Ceza İnfaz Kurumu yönetimiyle görüşmemiz neticesinde olumlu karşıladılar. Biz de gerekli hazırlıkları sağladık ve bir üst yazıyla kuruma ibra ettik. Kurumdan da üst makamlardan izin alınarak bugün saat 2'de programımız Türkoğlu Ceza Açık İnfaz Kurumu Müdürlüğü'nde gerçekleştireceğiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Programa katılacak üstadlarımızın görüşlerini alalım. Sayın Üstadım, kendinizi tanıtır mısınız?
Yusuf Gül, Hatay Defne'den katılıyorum. Türkiye'nin bayrağının altındaki her köşede, her yerdeki olan insanlar bizim insanlarımız. Cezaevlerinde belki bazılarının gözüne suçlu olarak görülüyorlar. Ama onlar gene bizim insanlarımızdır. Onları motive etmek için biz de varız. Onun için programa katılıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Hocam sizi de tanıyalım.
Merhabalar, adım Musa Göçer, Hatay'dan katılıyorum. Hükümlü kardeşlerimizin, dostlarımızın moral ve motivasyonunu yükseltmek adına sosyal sorumluluk kapsamında dostlarımızın düzenlemiş olduğu bu programa katılmak üzere Nurdağı'nda bulunuyoruz. Herkese selamlar.
Hocam sizi de bir tanıyalım.
Ben Mehmet Akkurt, Çirkin Mahlaslı, 1953 Kilis doğumlu. İlkokul kendi köyümde okudum. Ortaokulu da zaten Gaziantep'te dışarıdan bitirdim. Nurdağı'na Selami Hoca'nın etkinliğine iştirak ederek mahkumlara bir moral olsun diye eğlence düzenlendi. Ona katılıyoruz.
Hocam sizi de bir tanıyalım. Duygu ve düşüncelerinizi alalım.
İsmim Ali Demirci, Osmaniye Düziçi Gökçayır köyündenim. Burada Selami Hocam sağ olsunlar çok güzel bir etkinlik düzenlemişler. Bizi de davet ettiler. Nacizane biz de katılacağız. Elimizden geldiği kadar sazımla, sözümle katkıda bulunacağız. Yani emeğinize sağlık. Çok güzel bir etkinlik program. 3 gün boyunca kayda değer. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hocam sizin ve duygu düşüncelerinizi alalım.
Ben Nurten Sezgin, Ankara'dan geliyorum. Arkadaşlarım Fatma Özger Bilgiç, Orhan Uyanık ve Selam Bey'in daveti üzerine geldim. Böyle bir organizasyonda bulunmak çok güzel, çok anlamlı. Daha önce gelmiştim bu yörelere. Fakat tekrar Nurdağı'na gelmemiştim. Zaten girişte böyle burada bir hazinlik, bir hüzün olduğunu onu hissettim. Kalbim yeniden burkuldu. Herkesin, duyarlı insanların gelmesini isterim. Buradaki halkın yaşamını, ne eziyetlerle yaşadığını, yaşamlarını sürdürdüklerini görmelerini ve yardım ellerini uzatmalarını istiyorum.
Hocam sizin de duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Nurten Ergin ben. Hatay Antakya'dan geliyorum. İlk defa geliyorum Nurdağı'na. Ve gelirken evet depremden çok etkilenen, çok yıkım olduğunu gördüm. Buraya gelip görmeleri lazım. Her yeri anında yaşamak lazım. Aynı şekilde biz de Antakya halkı olarak biz de böyle mağduruz. Gelip görmeleri lazım. En azından bir gelip gördükleri zaman el atarlar diye düşünüyorum. Teşekkür ederim böyle bir programa katıldığım için. Sağ olun.
Programımızın sunucularıyla birlikteyiz. Sizlerin ve duygu düşüncelerini alalım. Sizden başlayalım.
Ben Çanakkale'den şair, yazar, sosyolog Orhan Uyanık. Bugün Türkoğlu cezaevindeki hükümlü ve tutuklarımız için moral motivasyon programı için buradayız. 12 şair arkadaşımız, 3 ozan arkadaşımız da Nurdağ Kültür Araştırma ve Sanat Derneği Başkanı Selami Bey, Fatma Hanım ve ben bu işin organizasyon kısmındayız. Yani mutfağındayız diyelim. Ayrıca bir sunucu Fatma Hanım'la birlikte sunuculuğunu üstlenmiş bulunuyoruz. Çok güzel bir program olacak. Arkadaşlarımızla hep birlikte güzel bir programı da imza atacağız. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben Fatma Özger Bilgiç, Tarsus'tan geldim. Şair arkadaşlarımız, ozan arkadaşlarımızdan moral motivasyon amaçlı biz Nurdağı'na moral vermeye geldik. Deprem öncesi görmüştüm ama deprem sonrası bir enkazı gördük, bir yaralı yürekleri gördük. Her ailede kayıplar, acılar taze. Biz gerçekten depremin üstüne bir yıl geçti, her şey bitti gibi görüyoruz uzakta bakınca.
Evet.
Ama bunlarla iç içe olunca dün geldik bazı hazırlıklar için. İç içe girince, konuşunca halkla, arkadaşlarımızla acılar daha taze. Gerçekten maddi manevi birçok şeye ihtiyaç var. Duyarlı insanların dikkatini de buraya çekmek istiyoruz. Çünkü insanlarımız gerçekten çok hayırsever, dikkatli insanlar, yardımsever insanlar.
Buradaki yıkım, düşünün yatacak bir otel, bir pansiyon, bir öğretmen evi, bir polis evi, herhangi bir sosyal tesis kalmamış. Tüm binalar yerle bir olmuş. Yeni yeni inşa ediliyor. Onlar da tabii zaman istiyor, mekan lazım uygun. Buradaki arkadaşların gerçekten morale ihtiyacı var. Binlerce kişi konteynerlerde kalıyor. Oradaki yaşam çocuğuyla, eşiyle, yaşlısıyla çok zor. Dışarıda göründüğü gibi değil. Bazı şeyleri böyle gözlemledik. İnanılmaz acılarla, inanılmaz hikayelerle karşılaştık. Rabbim bir daha bu zor günleri yaşatmasın. İnşallah bugün, yarın ve öbür gün, 3 gün moral vermeye çalışacağız buradaki halkımıza, insanlarımıza. Onlarla beraber acılarımızı, sevinçlerimizi paylaşacağız. Sizlere de teşekkür ediyoruz yanımızda olduğunuz için. Sağ olun, var olun diyoruz.